Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan, Türkiye'nin en büyük lise eğitim yerleşkesi olan Esenyurt Recep Tayyip Erdoğan Eğitim Külliyesi'nin açılışına katıldı. Cumhurbaşkanı Erdoğan törendeki konuşmasına şehit öğretmenleri anarak başladı. Cumhurbaşkanı Erdoğan, ekran bağımlılığının gündemlerinde olduğunu ifade edip sosyal medyaya yaş sınırı gelebilir dedi.
Toplumda veba gibi yayılan dijital ve ekran bağımlılığı da gündemimizin en üst sırasındadır. Paylaşım platformlarının daha sıkı denetlenmesi ve kullanımına yaş sınırı getirilmesi dahil çeşitli düzenlemeleri değerlendiriyoruz. Hayatımda sigara yok. Alkol yok. Bu tür bağımlılıklar asla yok. Evlatlarıma, torunlarıma nasıl bunlardan sakınmalarını tavsiye ediyorsam sizlere de aynı şekilde bunlardan sakınmanızı tavsiye ediyorum. Dijital mecraların kontrolsüz, başı bozuk ve pek çok tehditle dolu ikliminde evlatlarımızı yalnız ve sahipsiz bırakamayız. Kim ne derse desin, özgürlük bahanesiyle körpe dimaların işgal ve iğdiş edilmesine seyirci kalamayız. iki bin yirmi beş aile yılında dijital mecra, oyun ve paylaşım platformları kaynaklı sorunlarla mücadelede de yeni tedbirleri devreye alacağız. Bir diğer husus şudur. Eğitim, dünyadaki değişimlerden en fazla etkilenen alanların başında yer almaktadır. Eğitim alanındaki yeni trendleri ve politikaları biz de çok yakından takip ediyor, gerekli adımları atıyoruz.